Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 29 Ocak 2022 Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 21.30'dan sonra anında çılgın sayısal loto sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şanslı numaralarımızı sizlere aktaralım. 3, 8, 23, 61, 63, 64, Joker sayımız 65, Süperstar sayımız 11. Eğer bu çekilişte 2, 3, 4, 5, 5 artı 1 ve 6 bildiyseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünde ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli 3 liradır. Hem Milli Piyango bayilerinden hem de Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulamasından online bir şekilde oynanabilmektedir. İkramiye olarak da en yüksek ikramiyeyi veren Milli Piyango oyunudur. Umarım istediğiniz numaralar bu videomuzda çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.